Merhaba arkadaşlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. God of War'ın 15. bölümünde sizlerle beraberiz. Bir önceki bölümde ne olmuştu? Onun öncesinde video like atmayı desteklemek için ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanlarının sesini açmayı unutmayın. Bildirim çanlarının sesini açarsanız tüm videolarımdan haberdar oluyorsunuz anında, beni desteklemiş olursunuz. Canlı yayınlarımız Twitch'te ve bir önceki bölümde Tumir'in işte öldüğünü gördük. Thor öldürmüş onu. Çekicine tırmanmak için bir yolculuğa çıktık ama bayağı bir uzun sürdü. Şu anda da çekicin tepesindeyiz. Amacımız çekici düşürmek. Düşüp hani bir planım var dedi. Planı uyguluyor şu anda Kratos. Güzel bir maceraydı bu arada, mükemmeldi. Yani oyunun her sahnesi mükemmel, çok ayrı dizayn edilmiş. Gerçekten oynaması keyifli, izlemesi de keyifli. Gideceğimiz yer orası. Tırmanıyoruz o zaman. Hadi bakalım. Hüseyin'cim hoş geldin.
Well, there it is. How are we going to get it free?
A push.
But...
Trust me.
Aha. İtiyor. Hadi bakalım.
Ready. Dig in and push with everything.
Yes, sir. How do we get down?
We jump.
Really?
Aha.
Come.
Gerçekten mi diyor? Allah! Çılgın ya.
Do not panic.
Why would I panic? Whoa!
Bu yüzden paniklemek.
I have you.
Allah gidiyorlar. Allah!
You're cracked, you know that?
Sen kapıyı kırmışsın.
Well. Good. We should keep moving.
Baban yani şimdi Begüm Hanım babası yarı tanrıysa ki bunu bilmiyor gerçi ama saygıdan dolayı söylüyor yani. Kırdın kırdın. Bak.
Çocuğun validesi öldü.
The chisel tip!
Give the man credit. He has a talent for destroying things.
Remember that head.
Never leaves my mind.
Zaten tüm macera annesinden dolayı çıkıyor. Oyunun başında annesi ölüyor. Küllerin diyor ki vasiyeti şu. En yüksek yere benim küllerimi dökün diyor. Biz de dünyadaki en yüksek yere çıkıyoruz. Ama oraya çıktığımızda dünya yani aslında oraya bahsetmemiş yani. Hani devler ülkesindeki bölgede en yüksek yer varmış.
There's something over there.
Onu öğrendik işte. Hani bütün diyarlardaki en yüksek bölgeye bırakın beni demiş hani küllerimi. Şimdi işte o yüzden devler ülkesine gitmenin yollarını arıyoruz şu anda. Oraya gidip külleri dağıtacağız. Kronos'un annesi eşi, Atreus'un da annesi. Mevzu bu yani. Bütün hikaye buradan çıkıyor. Başımıza gelen olaylar işte. Şurada sandık görüyorum. Bence orayı alırız ya. Yok, aşağı ineceğim ben. O sandığı alacağım şu an. Aa, oraya inmiyor mu? Nasıl inmez oraya ya? Ama sandık var orada. Aa, geldiler gene.
Because that hammer didn't fall on its own.
O çekiç kendinden düşmemiştir diyor.
I'll get the kid.
Aa, dikkat çektik tabii.
I smell a dwarf.
Çekiç düşünce hemen geldiler.
Father.
Not now.
Şimdi olmasa habire konuşup konuşup duruyorsun zaten, beni uyuz ediyorsun. Şunu açalım da be. Dur ya, şey yapamadım, ayarlayamadım. Şu gerçek. Aa, değilmiş, iyi bari. Tamam. Devam ki. Bir dakika ya, bu etraf bu kadar kısa olamaz ya. Başka bir şey yok mu burada? Vallahi yokmuş.
Those were the guys we saw with Baldur. His nephews?
Aye, Magni and Modi, the sons of Thor.
THOR'un oğulları.
Mother always said the Aesir were the worst of gods, and Thor was the worst of the Aesir. Guess he's a terrible father, too.
They are no longer children. They have no excuse.
Will Sindri be okay?
We'll never even see him.
Hoş geldin. Sırtlayıcı. O mevzuya gel.
Ah, the great dining hall, envy of all Midgard. Funny, I remember there being a massive candelabrum.
Yemek salonu donmuşlar ha.
Really livened up the place.
Kıramıyorum tüh. Kırsam güzel olurdu. İnsanlar donmuş bak, golemler don. Bu troll bence sıkıntılı. Bence bu troll yaşıyor abi. Gözleri açık parlıyor.
There.
Ah, yes. You just can't help but break things, can you?
Eyvah. Ya kırılacak, içinden çıkacak abi. Fix belli yani şu an. Açamıyor. Aynen. Hadi hayırlı iş. Hadi hayırlı işler. Hadi.
If memory serves, the Jarl's throne was just on the other side of that wall of ice.
Canımı fullesem mi acaba diye düşünüyorum. Neyse. Başlıyoruz abi. Şimdi mi diyorsun? Taş artık parçalandı. Ha, taşıyacağım. Ha yok, fırlatacağım.
Sorry, not ready.
Ya! Hak!
I think you got him.
Hakladın mı? İçinden geçtik bu adamın.
I can see a path out, but there's no way to reach it.
Trollün daha doğrusu. Yollarını çıkan düşmanları ezen, çılgınca koşturan bir hayalet domuz sürüsü. Ha, sersemletiyor diyorsun. Yeah. Sarmadı beni şu an. Evet, böylece nereden çıktı arkadaşlar? Trollün çıktığı yer bizim girişimiz mi oluyor? Yo. Bu kapı da hala açılmıyor mu ya? Hadi bize öğretsen.
We'll need something to get through this one.
Çıkış yeri nerede şimdi? O kapıdan girdik zaten. Başka bir yerden mi kırılıyor acaba? Ya.
Wolver! At the ready! I'm not ready!
Ya işte böyle parçalarlar.
The Wolver's down! I think we can get through there.
Bir de onlar eksikti.
Kurt adamlar bayağı sağlam ya. Şuradan çıkacağız o zaman. Vahşi wolflar bu çok daha güçlü bir wolf türü gibi duruyor. Hem de daha akıllı, çok ama çok tehlikeli yaratıklar. Neyse ki yayımın kirişinde biraz büyü var. Yoksa bunları nasıl indirdik bilemiyorum. Evet, bayağı yavaşlıyor bak. Bunlar bu normal şey. Kurtlara benziyorlar ama insanlar gibi iki ayak üstünde duruyorlar ve kurtlardan çok daha akıllılar, daha güçlüler, daha hızlılar. Kürkleri çok kalın ve bu onları öldürmeyi zorlaştırıyor. Babamın geçen yaz öldürdüğü şu cinnetkarları hatırlatıyorlar bana. Ama kurtlar yerine ayıları falan filan demiş. Mesela bu da onun daha vahşi versiyonu işte. Bir dakika, şimdi nereden çıkacağız? Bunlar buradan çıktılar. Şuradan mı? Nereden çıkabiliriz dedi o ya? Ha şurada. Gene yaratık çıkacak ki burada. Çıldıracağım şimdi ya. Of.
I heard something.
Be ready!
Over!
O ne ya? Sparta!
How was that?
Your skill continues to grow.
<laughs> Hadi devam. Ara buna çıkarız herhalde. Nasıl ya? Oğlum kaç tane yaratık öldürdük ya. Yeter artık ya. Burası kırılmıyordur herhalde.
Nereden çık? Ha, dur. El işareti var. Ha. Şimdi açıldı yer. Az önce yok. Az önce ben burayı hiç görememiştim. Şimdi kral tahtı mıymış burası?
Something ahead.
Yine mi ya? Al baltayı.
See, lad, he's fine. Thought it best to vanish when Thor's idiot sons showed up.
Ha ya. Ya Allah'ım ya.
Hey, Sindri, could you take a look?
Oh, the travelers. Oh, disgusting. Smelly, covered in God knows how many little beasties, but gorgeous armor. Let's see if I can't make something more sanitary. Yes? What speaks to you?
Hayır, biz o kadar yol geliyoruz. Bunlar tık diye geliyorlar ya, çıldırmalık. Dünya yılı pulu parçası. Ben hangi ara topladım onları ya? Yolcu göğüs plakası diyor. Bu üretemiyorum. Can bayağı, bayağı can veriyormuş bu. 20 can veriyor. Ama şöyle bir şey var. Runiklerin bayağı düşüyor. Yolcu kemeri. Bunlar set ya. Set aynı isimde zaten. Bunlar benim sattıklarım mı? Ha, sattıklarımı tekrar geri almak istersem gibisinden galiba. Yo, bu farklı bir şey ki. Yanma hasarını direnç gösteriyor. Aa, kaynak. Ha? İhtiyacım olursa alıyorum kaynak. Aa, çok iyiymiş ya. Mesela bana ne lazım? Dünya şeyi var mı? Dünya pulu falan. Yok herhalde onlar.
Don't let the Draugr get you.
Şunları geliştirebiliyor muyum ya? Onu fulllemişim zaten. Bunu fulllememişim gerçi. Bak bunu da arttırabilirim. Ben çok kullanıyorum ki bunu. Bu bayağı buz tutturuyor çünkü. Bir dakika, hasar veren başka bir şey kullanabiliriz aslında ya. Buzun lütfu diyor. Bu buz ve hasar, sersemletme yok. Bayağı darbe vuruyor bu. Bak bu da güzel bir şeye benziyor.
Ama işte oyunda ilerledikçe daha çok şey gelebilir ya. Hı, oynamıştım Begüm Hanım, evet. Geliştireyim mi bunu ya? Bilmiyorum. O yere dondurma olayı bana daha iyi gibi geliyor ama bu da iyi gibi sanki. Bilmiyorum. Şu buz doldurup hepsi buz donuyor ya, güzel güzel vuruyorsun. Bence bunu ben bir iki seviye gitsin. Bunu geliştireyim. 3. seviyesi kalsın. Tamam. Hadi go.
Will you focus on your damn job and quit that shit? You quit that shit. I mean it. He went to war with Uncle and walked away. Maybe.
Ha, bunu açamıyorum daha.
Uncle hasn't seen straight in years. As long as Uncle goes him, so do we. So you will stop talking, focus, and help me find him. Can't disappoint Father. Oh, smack you, boy. No, we cannot disappoint Father. Now keep looking.
Keep looking. Keskiden bir parça al. Büyülü keski. Ha, geldik mi şimdi? Ha, tabii ki de bir şey çıkacak ya.
Hurry, brother. We may get a piece of the chisel and be gone before they even notice.
Mümkün değil. Aa, geldi. Hayda.
Uh-oh.
Yeah.
Boy.
Surrender. The All-Father demands it.
Torun oğlu.
No.
<sighs> Good.
This fight is mine, boy. Go.
Aha.
And where do you think you're going?
Aa, 2 vs 1.
Oh no, brother. The little freak's got a bow. What are we gonna do? The small one's yours.
Don't tell me what to do.
I'll take the little freak. Have a good time with you, kids.
I can't remember the last time we faced an actual challenge.
You call this a challenge? An old man and this stillborn lamb.
Vuramıyoruz lan ona. Hayda.
Fuck off! Unbelievable. You mean to oppose the might of Asgard?
You've got some father, kid.
Found a healing stone!
I almost feel bad for you.
Ne oluyor lan?
I can't see!
Hayda.
Stay behind me, boy. Why do you hunt us? What does Odin want?
Don't know. Don't care.
Come here, honey Reed. You're done Daddy's hand.
Çok iyi lan.
Shut up! Don't call me that!
Wow.
Can't believe you've lasted this long. Those skinny little arms can barely lift the bow.
I said shut up!
Calm yourself, boy.
Looks like they need another lesson, bro.
Oh, I'm more than happy to teach, brother.
Switching it!
I welcome you.
Look at you. Scarring. I bet Daddy's embarrassed to have to drag you.
Shut up!
Shut it out. Focus.
I don't need him anyway.
Your mother ugly or something. She cut up your face so you'd look like her.
Don't talk about my mother!
Don't talk about my mommy.
Don't listen to him, lad. He's trying to rile you up.
Fake geldi bir tanesi.
Idiots! Sons of Thor will destroy you.
The sons of Thor are welcome to try.
Head!
Sorry, overstepped, yeah?
I see them!
This is my favorite part. Wow, you're pathetic. Not this time was There's a little run for his money.
Stop it!
Boy, stay focused.
I'll take this. What? That mommy not feeling. Too ugly to let you suck on her.
Shut up, you bastard!
Atreus!
Little shit.
Roma!
Oh no! He's got your son! Don't need him anyway.
Fighting some hell!
Let's finish this, Magni! Oh, there, throw there, clean there! Wow, kids. Your mother must have been some whore to lay with the likes of him.
I'll kill you!
Atreus! Control yourself!
Aha! Ya hak!
Magni! No!
Modi gitti. Pardon, Magnus gitti.
How did you... You have no idea. You son of a bitch!
You're not! Come back, you damn coward! I'll rip your head off!
Aha kaçtı. Aha gidiyor.
Sickness. The fever has returned.
No! It hasn't.
Boy.
Daha önce hastalanmış ya.
The coughing was the blood. The boy's sick, he needs Freya.
No!
Steady.
I'll be all right.
Şimdi bayılır.
There you go, lad.
Bak. Gitti bak, hop güm. Hadi.
I'm fine, see?
Şu an düştü. Aa, düşmedi. İlginç.
We should keep an eye on him.
Yani bu boss'a donmuş alev vermesi gerekiyordu zaten yani. Laptor alaşımı. O zaman burası 15. bölümün sonu olsun çünkü büyük bir boss fight oldu arkadaşlar. Burası YouTube için 15. bölümün sonu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanlarının sesini açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bunları yaparsanız beni desteklemiş olursunuz. Çok güzel bir boss fight'tı bu arada.